Üzerine düşen belki en önemli görevlerden bir tanesi budur. Bu bakımdan kadının ismi içinde kadın geçen her türlü e, araştırma merkezini almak lazım. Yani istihdamdan sosyal hayattaki yerine, aile bireyinden efendim e, ta uz, e, siyasi siyasi hayattaki yerine kadar kadının her türlü rolünü incelemeye çalışan merkezler olarak anlamak lazım e, bu e, konuyu. Buyurun.
Ee, içinde kadın tabiri geçen deyince moda ifadeyle aslında eskiden gelen ama hala moda olan bir tabirle söyleyelim. Ünivers- üniversitelerimizde kadının adı var yani.
E, e, <laughs> Şimdi buna cevap vermek biraz e, komisyon başkanı.
E, evet derseniz alkış alırsınız.
<laughs> Ya hiç şüphe yok öyle olduğuna dair. Ancak hani biz e, oraları da geçtiğimizi düşünüyoruz.
Ha, tamam.
<laughs>
Teşekkürler.
Hiç şüphe yok. E, onları da e, yakından e, takip ediyoruz. E, çok net olmamakla e, beraber şu anda e, rektör e, sayılarını şimdi bir Yükseköğretim Kurulu Başkanı ezberden mutlaka söylemesi lazım belki ama elimizde arkadaşlarım şimdi bana e, söylüyorlar. Rektör sayılarını söylüyorum. E, yüz seksen altı erkek rektör, on beş kadın rektör var. Şu anda atanmış.